Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı sekizinci sınıf Fen Bilimleri birinci dönem birinci açık uçlu örnek yazılı sınav sorularıyla birlikteyiz. E, Ben Başak Alpay, Fen Bilimleri öğretmeniyim.
Ben İlker Erdoğan, Fen Bilimleri öğretmeni. Sınavlarınızda size yardımcı olmak için buradayız. Umarım sınavlarınızda hepiniz başarılı olacaksınız. Hadi hocam hemen soruları çözelim mi?
Evet, başlayalım. Birinci sorudayız.
Başlayalım.
Dünyanın güneş etrafında dolanımı sırasında bulunduğu mevsim başlangıç konumları aşağıda gösterilmiştir. Belirtilen tarihlerde kuzey ve güney yarımkürelerde başlayan mevsimleri yazınız.
Basit mi hocam? Basit.
Temel.
Temel bilgi. Çocuklar yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de ne başlar hocam?
Kış başlar hocam.
Kış, kış başlar gençler. Bunda, kıştan sonra ne gelir hocam? Hiç düşünmeye gerek var mı?
Yok, ilkbahar.
İlkbahar gelir gençler. Bunu zaten şöyle güzelce yazayım. Yazım da kötüdür ama sonra yaz.
Yaz. yirmi üç Eylül'de de sonbahar.
Sonbaharı yazarız. Gençler böyle bir kere sırayı tutturun. Gerisini arka arkaya koyun bitsin. Geldik Güney Yarımküre'ye hocam. Güney Yarımküre'de yirmi bir Aralık'ta ne başlar?
Kışın tersi. Yaz mevsimi başlar.
Yaz. Yaz.
Sonbahar.
Sonbahar. Sonra ne gelir hocam?
Kış gelir hocam.
Kış gelecektir. Tersini de yazsak olur değil mi hocam?
Evet, tersi tabii.
Şöyle ilk bahar yazdım.
Bahar.
Evet gençler, ilk soruyu bu şekilde cevaplarsanız tam puan alırsınız. Bence bu soru yüzde yüz gelecektir diye düşünüyorum.
Evet, temel bilgi çocuklar, kesinlikle gelebilecek bir soru bu.
Evet.
Burayı bilmek zorundasınız zaten.
Zaten L G S hazırlanan öğrenci olarak burayı zaten tık diye yapacağınızı düşünüyoruz. Gelelim ikinci soruya hocam.
Evet, dünyanın güneş etrafında dolanım sırasında bulunduğu iki mevsim başlangıç tarihi ve dünya üzerindeki bazı konumlar harflendirilerek gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları verilen görsel ve konumlara göre cevaplayınız.
Şimdi hocam önce tarihleri belirleyelim değil mi?
Evet, bence de.
Bu tarih hocam baktığımızda nereye dik düşmüş?
yirmi bir Haziran Yengeç dönencesine denk gelmiş.
Evet, direkt yazalım hocam. Şuraya yirmi bir Haziran'ı yerleştirelim. Burası hocam nereye gelmiş?
yirmi bir Aralık.
Oğlak dönencesine değil mi hocam? Şuraya da yirmi bir Aralık'ı yerleştirdik.
Evet.
Evet.
A, şık, A şıkkındayız çocuklar.
Evet.
Güneş ışınlarının öğle vakti yeryüzüyle yaptığı açıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Birinci görsele bakıyoruz. Dik, güneş ışınlarının dik geldiği yerde e, gelme açısı biliyorsunuz zaten büyüktür.
Daha büyük olur. O zaman direkt A büyüktür, B büyüktür, C yazarız.
B.
Biter hocam.
Evet, ikinci görselde de C'ye dik vuruyor. Oğlak dönencesine.
C daha büyük olmalı. O zaman C büyüktür, B o da büyüktür, A olur değil mi hocam?
Zaten doksan dereceden daha büyük bir açıyla gelemez.
Gelemez. Evet, hemen B şıkkına bakalım hocam.
Eşit miktardaki güneş ışınlarının öğle vakti aydınlattığı alanları büyükten küçüğe doğru sıralayınız.
Şimdi burada arkadaşlar bakın eşit miktarda dediği zaman şey gibi düşüneceğiz değil mi hocam? El feneri gibi.
Evet.
Ama aydınlatılan yarım küre deyince farklı düşünmeliyiz değil mi hocam?
Aydınlatılan yarım küre değil, aydınlanma alanını soruyor.
Evet. Evet ama biz de eşit miktar el feneri gibi düşündüğümüzde O zaman hocam birinci görselde C'nin daha büyük olması lazım.
C'nin daha büyük olması gerekiyor çünkü kış yaşanıyor C'de eğik geldiği için.
Evet. Eğik geldiği için daha geniş alanı aydınlatır. Sonra B, sonra da A olur.
B. Evet doğru. Diğerinde de C'ye dik geliyor.
Diğerinde de
A'ya eğik geldiği için aydınlanan A'da büyük.
A büyüktür, B büyüktür, C yazarız, iş bitiririz.
B büyüktür C.
Evet, hemen geldik C seçeneğine hocam.
Öğle vakti birim yüzeye düşen ışık miktarlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Öğle vakti ışık miktarı nereye fazla düşer?
Şimdi A'ya daha fazla düşer hocam.
Evet, dik geldiği için
Evet, yirmi bir Haziran'da A büyüktür, B büyüktür, C olur.
B büyüktür C.
Ee, diğerine bakalım hocam. Diğeri de tam tersi olmalı.
Tam tersi olmalı.
C, B, A şeklinde olur.
Evet. B şıkkındayız.
Evet, D şıkkına bakalım hocam.
Özdeş cisimlerin öğle vakti oluşturdukları gölge boylarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız.
Gölge boyu ne olmalı hocam? Dik gelirse küçük olur. Değil mi hocam? Burada A'da hatta sıfır olur.
Evet. Evet, gör.
Sıfır olur. Bu durumda en büyük gölge nerede olur hocam?
C'de güneş ışınlarının eğik geldiği yerde olur.
C'de olur. Hemen C'yi yapıştırdık. C, B, A'yı yapıştırırız, biter.
Evet.
Sonra buraya bakalım hocam. Burada da ne olacak?
Burada da A'da gölge boyu en büyük.
A'da daha büyük olur. A, B, C olur.
Büyüktür B.
Buradan da tam puan alacağınıza inanıyorum gençler. Değil mi hocam?
İnşallah inşallah alırlar herhalde.
Alırlar ya, ne alamayacak? Canavar bunlar.
Evet.
Evet, gelelim üçüncü soruya hocam.
Üçüncü soru. Dünya üzerinde bulunan bazı konumlar harflendirilerek aşağıdaki model üzerinde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı. Güneş ışınları yıl içinde hiçbir zaman dik açıyla düşmediği konumlar hangileridir? Dönenceler arası dik.
Düşer mi? Dönenceler arası hep dik düşer değil mi hocam?
Evet.
Yıl içerisinde mutlaka dik düşer. Hatta dönencelere bir defa, dönenceler arası her zaman ne zaman ne kadar hocam?
İki kez.
İki kere. Bu durumda hocam A'ya dik düşer mi?
Düşmez.
Düşmez. G'ye dik düşer mi?
Düşmez.
Düşmez. Bunu yapıştıracağız gençler, yapıştıracağız.
Güneş ışınlarının yıl içinde hiçbir zaman dik açıyla düşmediği yer A ve G bölgesi noktası olması gerekiyor.
G'dir. Evet. Bir defa düştüğü yeri soruyor hocam.
Bir defa düştüğü yer e, dönencelerde
Dönenceler olmalı. Bu durumda hocam F ve B'yi almalıyız.
B.
F ve B.
İki kez dik düştüğü yeri soruyor bu sefer.
Arada olan yer değil mi hocam? Şu aralarda olan yer.
Evet, C, D ve E noktalarına yılda iki kez güneş ışınları dik düşer.
C, D, E. Bunu da zaten kolayca yapacağınızı düşünüyoruz.
Evet. Dördüncü sorudayız. K, L ve M olarak isimlendirilen birbirine komşu şehirler ve şehirler arasında esen rüzgarların yönü aşağıda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız. A. Şehirlerin sıcaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız.
Şimdi rüzgar mı hocam bunlar?
Evet, rüzgarın esiş yönünü göstermiş.
Rüzgarın esişi. Şimdi hocam K'dan L'ye esmiş. K o zaman soğuk.
Yani rüzgar soğuktan sıcağa eser çocuklar.
Evet, L sıcak olur.
Evet.
Ama baktığımızda L'den de M'ye girmiş. O zaman L daha sıcak yazalım mı hocam?
Olur. Daha sıcak.
Daha sıcak yazalım. Daha sıcak.
Çünkü L daha soğuktur M'ye göre.
Evet. Bu durumda hocam en soğuk yer K.
K.
Sonra ha, o zaman o zaman hemen M ile de, diyelim hocam.
Ama büyükten küçüğe demiş hocam. Evet, M ile başlayacağız.
Hemen M ile devam edelim.
L.
L diyelim. K'yı da yapıştıralım mı hocam?
Evet.
Yapıştırdım.
B. Bulutlanma ihtimalinin en yüksek olabileceği şehir. E, bulutlanmanın olması için e, alçak basınç alanı olması, yani sıcak olması gerekir.
Ne olması lazım? Sıcak olması lazım. En yükseğe mi soruyor hocam? O zaman M şehrini yapıştıralım mı?
Evet. Evet. M olması gerekiyor.
Yapıştırdım. M şehri. Bunu da tam olarak yaptığınızı düşünüyorum.
Temel bilgi çocuklar, rüzgar soğuktan sıcağa doğru eser, yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser diye de sorabilir, bilmiyoruz tabii ki.
Evet.
Beşinci sorudayız. İklim ve hava olayları ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. A. Verilen özelliklerden hava olaylarına ait olanları, B şıkkında da iklime ait olanları soruyor. Biz tek tek bakalım. Sonra e, sayıları yerleştiririz zaten.
Yerleştirelim. Klimatolojiyle kim ilgilenir hocam?
İklim
İyi yazıyorum hocam iklimi.
olur.
Hava olayında H O yazacağım. Kesinlik bildirir.
İklim,
İklim. Değişkenlik fazladır.
hava olayı,
Hava olayı. Geniş bölgeler için geçerlidir.
iklim,
İklim. Meteorologlar görev yapar.
hava olayı,
Hava olayı. Günün farklı saatlerinde yapılan gözlemlere dayanır.
hava olayı.
Hava olayı. Hocam o zaman bir, iki ve dördü iklime yazıyorum.
B şıkkına yazıyorsun hocam.
Evet.
bir, iki ve dört.
bir, dördü yazdım. Buraya da ne yazacağım hocam? üç, beş, altı.
üç, evet. üç, beş, altı.
üç, beş, altı yazıyoruz. Evet gençler, geldik altıncı soruya.
Altıncı soru, D N A molekülünün bir bölümüne ait modeldeki yapılar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre modeldeki numaralandırılmış yapıların hangileri moleküller, hangi moleküllere ait olduğunu yazınız. Bunu bilmek zorundasınız. Temel bilgi.
Evet hocam bir ile başlayalım. bir nedir?
bir. Fosfat.
Hemen yazıyorum hocam. Fos. iki.
Deoksiriboz şekeri.
Şeker yazsak da olur mu hocam?
Olur tabii ki.
Bence de. üç.
Organik baz.
Organik baz. Arkadaşlar burada ismini bilmenize gerek yok. Çünkü çıkaramazsın değil mi hocam?
Tabii ki.
Direkt organik baz yazmanız gerekir.
Hangisi olduğunu istemiyor çocuklar. Onu siz bu molekül modelinden anlayamayabilirsiniz.
Organik baz. Arkadaşlar bunun bazı öğretmenleriniz azotlu organik baz diye de diyebilir.
Evet.
Onu da evet azotlu yok.
Azotlu. Aslında azot.
Azotlu yazmadığınız file falan olmasın. Siz azotluyu yazın. Evet hocam burada dört numara biraz geniş gibi.
Üç molekülü birden göstermiş, yani nükleotiti gösteriyor.
Aynen hocam. Nükleotit. Nükleotit. Şimdi bazı kitaplar hocam bu D ile bitiriyor. Bazıları da T ile bitiriyor.
Çocuklar bunu soruyor. T yazsak olur mu sınavda? Hiç fark etmez çocuklar. T de yazsanız, D de yazsanız bu kabul edilir.
Fark etmez arkadaşlar.
Siz nükleotit yazmışsınız.
Evet. Evet yani şöyle de yazsanız yazalım.
Oradaki T
Nükleotit de yazsanız fark etmez.
doğrudur.
Evet.
Yedinci sorudayız.
Yedinci soru.
Hücrede kalıtım birimleri ve isimleri aşağıdaki modelde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız. A şıkkında çocuklar temel bilgi diyorum.
Hemen yanıtlayalım.
Ya size sorulacak sorular zaten muhtemelen kazanım olacaktır. Çok zor sorular gelmeyecek.
Evet.
O yüzden bu soruları çözüyoruz. D N A'nın görev birimi deyince nükleotit ve gen arasında gidip geliyorsunuz.
Evet.
G'den aklınıza gelsin, gen görev birimidir.
G, G'dir değil mi hocam?
Evet, gen, evet, gen görev birimidir.
G, G'dir. Evet aynen yapıştır geni.
Evet, B şıkkında D N A'nın yapı birimi nükleotit.
Ne olur? Nükleotit.
Evet.
Yönetici molekül çekirdek değil çocuklar. Çekirdek diyenler var. Çekirdek sadece D N A'yı saran bir zar gibi düşünün.
Evet.
Yönetici molekül D N A'dır.
Evet, yönetici molekül kelimesini gördüğümüzde her zaman D N A demeliyiz değil mi hocam?
Evet. Evet.
Evet.
Aynı canlının tüm sağlıklı bireylerinde eşit sayıda olan yapı hangisidir? Aynı canlının sağlıklı bireylerinin kromozom sayısı aynıdır.
Kromozom.
Evet.
Kromozom. Ya da çünkü Down sendromlarda kırk yedi değil mi hocam?
Evet.
Tendon sendromlarda kırk beş. Geldik sekize.
Aşağıda canlılarda besle, pardon, canlılarda gerçekleşen bazı değişimlere ait örnekler verilmiştir. Buna göre mutasyon mu modifikasyon mu olduğunu soruyor. Tek tek okuyalım, ne olduğunu bulalım.
Evet.
bir. Beslenme miktarına göre aynı özellikteki iki kedi yavrusunun büyüme hızlarının farklı olması modifikasyondur.
Evet, yazalım hocam yanına.
Mod yazabilirsin hocam.
Mod.
Van kedisinin gözlerinin renkli olması mutasyon örneğidir.
Mod.
Çuha bitkisi tohumlarının farklı sıcaklıktaki topraklarda çimlendirildiğinde farklı renklerde açması modifikasyon.
Şuraya yazayım hocam. Mod.
Dört boynuzlu keçilerin doğması normal bir şey değil, mutasyon.
Mod.
Yapışık parmaklı çocukların dünyaya gelmesi yine anormal bir durum, mutasyon.
Mutasyon.
Beslenme şekillerine göre aynı genotipe sahip dişi arıların kraliçe veya işçi olması modifikasyon.
Modifikasyon. Şimdi bir modifikasyon.
Buna göre
Bize önce mutasyonları bulalım. Gel.
evet,
Gerçi muta-, mod-, modlarla başlamışız. bir, üç ve altı mı hocam?
evet,
Altta o. bir, üç, altı. Demek ki iki, dört, beşte ne olacak hocam?
iki, dört ve beş mutasyon olacak.
Mutasyon olur. Evet gençler. Geldik dokuzuncu soruya.
Dokuzuncu sorudayız. Aşağıda iki farklı canlıya ait açıklamalar verilmiş. Bu canlılarla ilgili şu bilgiler veriyor. Çocuklar hızlıca söylüyorum. Yukarıda sirke sineğinin kanat şekli verilmiş. Biliyorsunuz sirke sineğinde e, sıcaklığa göre kanat şeklinin değişmesi bir modifikasyondur.
Modifikasyon yazalım hocam.
Kısa bacaklı ayak tabanlarının geniş kalın yağ tabakasına ve, ve beyaz kürk rengine sahip olması ve bunun kalıtsal olarak yavruların da aktarılması bir adaptasyondur.
Evet.
Buna göre bir, evet.
Hocam bir şey söyleyeceğim ya. Bu adaptasyonla modifikasyonu ayırırken şeye dikkat etmek lazım değil mi? Yani yavruya geçiyor mu geçmiyor mu?
Tabii kalıtsal mı değil mi diye bakmamız gerekiyor.
Evet, ona bakacağız.
Modifikasyon kalıtsal değil.
Ayırırken, ayırırken buna çok dikkat etmeliyiz.
Evet.
Evet, bu canlılarla ilgili şu bilgiler veriliyor diyor.
Buna göre kutup, e, A şıkkında kutup ayılarında gerçekleşen değişimleri bulun diyor. B şıkkında da diyor sirke sineklerinde gerçekleşen değişimleri.
Yani modifikasyonla adaptasyonu ayıracağız. Soru özü bu.
Evet.
Adaptasyondur.
Kutup ayısı ile ilgili
Evet, o zaman kutup ayısı bir numara.
bir A şıkkı.
Dur hocam yanlış yere yazdık. bir, evet.
Canlının yaşadığı ortama uyum sağlaması, yaşa, üreme yaşama şansını arttırmak için yaptığı için yine adaptasyon ve kutup ayılarında var.
Adaptasyondur.
Çevre şartları değiştiğinde görülen bu değişiklik yavruya aktarılmıyorsa kalıtsal değilse modifikasyondur. üç modifikasyon.
Evet, üç,
Çevre şartlarına göre canlı sadece genlerin işleyişindeki değişim, yani gen değişimi yok.
dört. Burada gen işleyişine dikkat edeceğiz değil mi hocam modifikasyonlarda?
Evet, gen işleyişi modifikasyon.
Evet.
Modifikasyondur diyor zaten, sirke sineklerinde var dedik.
Evet.
Kalıtsal değilse yine modifikasyondur. altı modifik- sirke sinekleri için yazılması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Onuncu sorumuz ve son sorumuz.
Çaprazlama ile ilgili. Evet, genetik. Bezelyelerde uzun gövdeli olma geni kısa gövdeli olma genine baskındır. Buna göre
Şöyle yapalım hocam. Uzun gövdenin üstüne A yazalım.
olur.
Kısanın üzerine de küçük A'yı yapıştıralım. Evet.
Olur hocam. Buna göre aşağıda verilen bezelyelerin çaprazlanmalarını yapı, çaprazlamalarını yapınız. Genotip ve fenotip oranlarını belirleyiniz.
Saf baskın uzun ne olur hocam? Büyük A, büyük A olur.
Büyük A, büyük A.
Çarpı melez uzun boylu ne olur hocam? Büyük A, küçük A.
Büyük A, küçük A.
Bunu şöyle de yapabiliriz. Punnett karesi de yapabiliriz. Fark etmez hocam. Hemen Punnett karesi yapıyorum. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A.
Büyük A, küçük A. Küçük A geldi.
Şimdi hocam genotip yazalım önce.
Tamam, genotipini. Çocuklar genotiple fenotipi karıştırıyorsunuz.
Genotip.
Genotip yazarken harfleri kullanacaksınız. Fenotip yazarken sadece uzun ya da kısa.
Evet. Sıfat kullanacağız.
Evet, sıfat.
Sıfat.
Evet.
Fenotipli sıfat.
Evet, doğru.
Sıfata bakın, sıfattan baş şaşmayacağız. Büyük A, büyük A'dan kaç tane var hocam?
İki tane var hocam.
O zaman yüzde yüzde elli yapıştır.
Dörtte iki. Yüzde elli. Saf döl uzun.
Saf baskın diyelim hocam.
Uzun da diyebiliriz. Saf baskın.
Baskın uzun da diyebilirsiniz. Fark etmez.
Saf döl uzun da dersiniz. Saf döl baskın da dersiniz.
Evet. Şu ne olur hocam? Yüzde elli melez.
elli. Evet, büyük A küçük A olduğu için melez döl baskın ya da melez döl uzun.
Melez uzun da diyebiliriz. Bunları belirtmeye de gerek yok aslında genotip söylerken. Fenotipe gelelim hocam.
Hepsinde baskın gen var çocuklar. Yüzde yüz.
Yüzde yüz yapıştır.
Evet, dış görünüş yüzde yüz uzun.
Yüzde yüz uzun.
Uzun. Harf söylemiyoruz çocuklar. Yüzde yüz uzun ya da yüzde yüz kısa.
Aynen bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Alacaksın soruyu. Evet. İki melez uzun bezelye diyor hocam.
Büyük A küçük A. Büyük A küçük A.
Of, en en sevdiğim çaprazlamadır hocam.
Benim de, benim de.
Hocam, hocam en sevdiğim.
Ben hep onu kralı, çaprazlamanın en kralı çünkü her şey var burada.
Evet. Her şey burada. Her şey burada.
Evet. Bütün fenotipler, bütün genotipler burada çıkıyor.
Aynen öyle. Bunu bunu ezbere bilin gençler.
Evet.
Bunu ezbere bilin. Yoksa var ya sorulardan çıkamazsınız.
Bütün sorularda genelde melezle geliyor.
Aham da geldim hocam. Melez burası. Burası da melez. Yapıştır çekini. Hemen genotipini yazıyorum hocam.
Üç çeşit genotip de görüyorsun burada.
Değil mi? Tek görebildiğimiz üç çeşit genotip bu.
Evet.
Yüzde yirmi beş büyük A, büyük A, saf döl, uzun.
yirmi beş büyük A saf döl uzun.
Hocam illa yazdıracak mı yüzünü?
Uzun. Yüzde elli.
Yüzde elli aham da bunlar mı oluyor hocam?
Evet.
Yüzde elli büyük melez.
Melez döl. Yine uzun.
Hocam illa yazdıracağım.
Ya evet. Yazın çocuklar siz. Melez uzun.
Yazın. Hocalara belli olmaz. Canınızı okurlar vallahi.
Evet bak ben diyorsam evet belli olmaz, isteyebilirler.
Yazın siz. Yazın yani. Burada deneyim konuşuyor.
Yüzde yirmi beş
Yüzde yirmi beş küçük a küçük a saf
küçük A küçük A saf döl kısa.
döl kısayı yapıştır.
Ya da çekinik.
Şimdi bir de fenotip yapak hocam.
Evet, fenotipe bakıyoruz çocuklar.
Şöyle hocam, şöyle, şöyle, şöyle.
Baskın gen.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Evet.
Yüzde yetmiş beş.
yetmiş beş baskın olduğu için uzun.
Nasıl yedi yapıyorsun hoca ya? Yüzde yetmiş beş uzun yazayım hocam.
Yaz hocam.
Altına da yüzde yirmi beş sayıyı da yapıştırdık.
yüzde yirmi beş kısa.
Evet. Sorular bu kadar. Umarım hepiniz için başarılı olmuştur.
Evet çocuklar.
Biz de size ders anlatmaktan inanılmaz keyif aldık. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sınavlarda görüşmek üzere.
Başarılar diliyoruz. Ee, lütfen bu temel sorulara dikkat edin. Muhtemelen so- gelebilecek sorular basit ve kazanımlarla ilgili olacaktır. Çok detaya gireceklerini düşünmüyoruz. Hepinize başarılar dileriz.